Soruları incele. dört nokta bir Doğrusal bir devrede bir daldan geçen akım giriş kaynak gerilimi on volt iken iki amperdir. Eğer gerilimi bir volta düşürülür ve polaritesi ters çevrilirse daldan geçen akım ne olur? Doğrusal olduğu için on volt iken iki ampermiş. Eğer gerilim bir volta düşürülür, polaritesi de ters çevrilirse eksi bir volt olursa geçen akım X olur deriz. İçler dışlar çarpımından eksi iki bölü ondan eksi sıfır nokta iki amper. B şıkkı. dört nokta iki Süperpozisyon için aynı anda yalnızca bir bağımsız kaynağın dikkate alınması gerekmez. Herhangi bir sayıda bağımsız kaynak da aynı anda dikkate alınabilir. Yani süperpozisyon bize neyi sağlıyordu? Devreyi daha kolay çözmemizi sağlıyor. Yani bir devre var. Artı eksi, şöyle bir de akım kaynağı var. Dirençler olsun. Bir gerilim kaynağı olsun. Şimdi üç tane bağımsız kaynak. Bu üçü aynı anda bağlıyken de devreyi çözseniz aynı sonucu bulursunuz. Diğer ikisini kapattınız, birini çözdünüz. Sonra bunu kapattınız, diğerini tek tek çözdünüz. Yine aynı sonucu bulursunuz. Birini kapattınız, şu ikisini çözdünüz. Sonra bu ikisini kapattınız, bunu çözdünüz. Yine aynı sonucu bulursunuz. Sonuçta toplama özelliğine sahip. Her birinin ayrı bir katkısı var. O yüzden doğru diyoruz. Niye tek tek çözüyoruz peki? Çözüm kolay olsun diye. Yani diğer ikisini kapatıp birini hesaba katarak çözmemizin sebebi çözümü daha kolay olsun diye. Şimdi bir gerilim kaynağı varken çözmek var. Bir gerilim kaynağı bir de akım kaynağı varken çözmek var. O yüzden. Süperpozisyon ilkesi güç hesaplamaları için geçerlidir. Yanlış. Bunu anlattık. Çünkü güç neydi? İçinde kareli bir ifade barındırdığı için örneğin bir dirençten geçen I akımı var. I bir akımı var. R direnci. Bir de I iki akımı var. I bir akımı geçerken P bir gücü I bir kare R geliyor. I iki akımı geçerken R direnci üzerinde I ikinin karesi R geliyor. E, süperpozisyon teoremi gereği P bir artı P ikinin ikisi aynı anda geçerken ki güce eşit olması lazım. İkisi aynı anda geçerken de P üç olsun. I bir artı I ikinin karesi R geliyor. Şimdi bunu açtığınızda I bir kare R artı I iki kare R artı iki çarpı I bir I iki R gelecek. Dikkat ederseniz P üçe eşit olmuyor. Süperpozisyonu uygulayamıyoruz. dört nokta dört şekil dört altmış yediye göre A ve B terminalleri arasındaki Thevenin direnci, A ile B arasındaki Thevenin direncini bulmak için burayı kısa devre yaptım. sıfır volt oldu. A'dan B'ye giderken burada bir paralellik var. Bura bir düğüm. Burası da bir düğüm. yirmi ile beş aynı düğüm arasında yirmi çarpı beş bölü yirmi artı beşten dört ohm.
olarak bulunur. Cevap D. dört nokta beş. Şekil dört altmış yedideki devrenin A ve B terminalleri arasındaki Thevenin gerilimini bulunuz. Bura açık devreyken A ve B arasındaki Thevenin gerilimini bulmaya çalışıyorum. Buraya toprağa bağladım sıfır volt. Burası elli volt olur. O zaman burası da V Thevenin gerilimidir. Düğüm gerilimleri yöntemini uygularsam buradan çıkan akım V Thevenin eksi elli bölü beş ohm. Artı buradan çıkan akım V Thevenin burası sıfır volt eksi sıfır bölü yirmi ohm eşittir sıfır. dört ile genişletiyorum. dört V T H eksi iki yüz artı V T H eşittir sıfır. beş V T H eşittir iki yüz ise V Thevenin kırk volt olarak bulunur. Cevap Bursa. dört nokta altı Şekil dört altmış yedideki devrenin A ve B terminalleri için Norton akımını bulunuz. V Thevenin'i buldum. R Thevenin'i de buldum. O zaman bu da Norton akımına eşit. kırk voltu dört ohm'a bölersem on amper gelir. Cevap A. Ama ille de bulalım diyorsanız A ile B uçlarını kısa devre yaparım. Kısa devre yaparsam yirmi ohm devreden çıkar. O zaman I N Norton akımı direkt buradan akan akım elli bölü beşten on amper. dört nokta yedi Norton direnci R N, Thevenin direnci R T H ile tamamen aynıdır. Kesinlikle doğru. dört nokta sekiz Şekil dört altmış sekizde hangi devre çifti eşdeğerdir? Thevenin ve Norton eşdeğerlerini bulmaya çalışıyorum. Burası V T H dersem V T H yirmi volt, R T H beş ohm. O zaman I N Norton akımı yirmi bölü beşten dört amper. Buranın Norton akımı da beş, dört amper. Burası bunun. C şıkkına bakalım. Buradaki dört amper Norton akımı. Nereden biliyorum? Buraya kısa devre yaparsam dört amperin tamamı oradan akar. I N dört amper. Burayı açık devre yaptığımda dört amper beş ohmun üzerinden akar. dört çarpı beşten yirmi volt. Aynı zamanda buradaki V T H açık devre gerilimine eşit. V T H yirmi volt. E bu paralel direnç R T H idi. R T H beş ohm. Benziyor mu? Benziyor. A ile C eşdeğer. dört nokta dokuz. Bir yük bir devreye bağlanmıştır. Yükün bağlı olduğu terminallerde R T H on ohm, V T H kırk volt olarak ölçülmüştür. Yüke sağlanabilecek maksimum güç V T H'nin karesi bölü dört R T H idi. V T H kırk ise kırk çarpı kırk bölü dört çarpı ondan kırk watt olarak bulunur. dört nokta on. Kaynak yük direnci kaynak direncine eşit olduğunda yüke maksimum gücü sağlar. Şimdi bir kaynağınız var. Bir de kaynak V S diyorum. Buna da R S diyorum. Buraya da bir R L yük bağlıyorum. Kaynak V S yük direnci kaynak direncine eşit olduğunda, yük direnci R L kaynak direncine eşit olduğunda yüke maksimum gücü sağlar. Bunun ispatını yapmıştık. Doğru. Görüşmek üzere, hoşça kalın.